Arkadaşlar selam. Bugün sizinle beraber farklı bir konsept işleyeceğiz. Bu benim ilk kripto videom. Bu kanalda artık daha çok blockchain ile alakalı, kripto paralarla alakalı videolar yayınlamaya çalışacağım. Daha çok ekosistemde insanların zorlandığı konularda onları bilgilendirmek ve insanları bilgilendirdikçe kendim de öğrenerek, kendimi geliştirerek bir yol çizmeye karar verdim bu kanalda. Böylelikle hem kendim öğreneceğim hem öğrendiğim şeyleri de siz değerli takipçilerimle paylaşmaya çalışacağım. Evet, bugün açıkçası kendim de bir NFT transfer etmeye çalıştım Avalanche ekosisteminde, Avalanche ağında. Ve YouTube'da aramaya çalıştım fakat öyle bir videoya denk gelemedim. O yüzden kendi araştırmalarımla bunu buldum. AVAX ağında NFT transfer edebilmek gerçekten çok basit ve çok hızlı. Bu NFT'leri transfer edebilmek için Kalao'yu kullanmamız lazım. Öncelikle Kalao'nun sitesine, kendi sitesine giriyoruz. Ardından cüzdanımızı bağlamamız lazım. Hemen cüzdanımızı, MetaMask cüzdanımızı bağlıyoruz. Ben önceden giriş yapmıştım. Ve cüzdanımı şu an bağladım. Cüzdanımızı bağladıktan sonra My NFTs butonuna tıklatıyoruz. Evet, burada benim bir NFT'm var. NFT'm gözükmüyor fakat Natsuki Kenta adlı Heroes of NFT projesinin bir NFT'si bu. Evet, ardından Transfer NFT butonuna tıkladıktan sonra transfer etmek istediğimiz MetaMask adresini buraya yapıştırmamız gerekiyor. Ben hemen şuradan MetaMask adresini aldım ve yapıştırıyorum. Ardından koşulları kabul ediyoruz ve transfer butonuna tıklatıyoruz. Biraz beklememiz lazım. Burada çok cüz'i bir miktarda bir fee, gas fee ödüyoruz. Onayladık. Evet, bekliyoruz şu an. 10 saniye kadar sürmüyor da bile yani. Evet, başarılı. NFT'mizi gönderdik Natsuki Kenta. İsterseniz kontrol edebiliriz. Hemen sayfamızı yeniledik. Ve evet, burada Natsuki Kenta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.